15 derneğin bir araya gelerek oluşturduğu Elazığ Dernekler Federasyonu'nun öncülüğünde 4-7 Eylül tarihleri arasında İstanbul Feshane'de yapılacak Elazığ Tanıtım Günleri'nin istişare toplantısı yapıldı. Elazığ Dernekler Federasyonu Başkanı Faik İçmeli toplantıda yaptığı değerlendirmede Elazığ adına iyi şeyler yapmak istediklerini belirterek 4-7 Eylül tarihleri arasında İstanbul Feshane'de tanıtım günleri yapmayı kararlaştırdıklarını söyledi.
Amacımız bir, Elazığ adına bir şeyler yapmak istiyoruz. Biz İstanbul'da faaliyet gösteren Elazığ Dernekler Federasyonu olarak bir çalışma başlattık. Bu çalışmadan gerek bu arada Elazığ'a gidiş gelişlerimize, birebir görüşmelerimizde, bazı kamu kuruluşlarına yaptığımız görüşmelerde dile getirdik. Bugün daha derli toplu bir sunum yapalım diye sizleri davet ettik. Allah nasip ederse 4, 5, 6, 7 Eylül tarihlerinde İstanbul'da, Eyüp'te bulunan Feshane'de bir tanıtım günleri yapmayı kararlaştırdık. Tabii tanıtım günleri ismi de üzerinde belli olduğu gibi tanıtmak, yani Elazığ tanıtmak. İstanbul gibi büyük şehirde Elazığ nerede olduğunu bilmeyen belki yüzlerce binlerce insan vardır. Elazığ musikisini, Elazığ kültürünü, Elazığ'ın yani yemeklerini bilmeyen çok sayıda insan vardır. Bu manada bize bir görev düşüyor diye düşündük ve federasyon olarak da bu çalışmaya başlattık.
Elfet Yönetim Kurulu üyesi Fethi Altunyuva da katılımcılara düzenleyecekleri tanıtım günleri ile ilgili bilgiler verdi. Altınyuva, tanıtım günlerinde amaçlarının Elazığ'ın tarihsel ve yöresel ürünlerinin sergilenmesi, sahip olduğu kültür ve turizm potansiyelinin tanıtılması ve unutulmaya yüz tutan geleneklerin yaşatması olduğunu söyledi.
Elazığ'ın kültürel, tarihsel ve yöresel değerleri, ürünlerinin sergilenmesi, sahip olduğu tarih, kültür ve turizm potansiyelinin duyurulması, tanıtılması, Elazığ'ın zengin ve sağlıklı mutfak kültürü ve damak tadının tanıtılması, duyurulması ve hemşerilerimizin gurbetteki dayanışma ruhunun canlandırılması bu etkinliğin en temel gayesi, amacı. Bizler bu işin içinde olan kurumlar ve federasyonumuz olarak İstanbul'da Elazığ Tanıtım Günleri organizasyonu ile Elazığ'ın geçmişte yaşanmış ve unutulmaya yüz tutan gelenek ve görenekleriyle birlikte bugün var olan kültürünün tanıtımı, benimsenmesi ve yaşatılması için sahip olmamız gereken bir dayanışma ortamının yaratılmasını hedefliyoruz bu tanıtım günleri organizasyonuyla.